Benim adım Zehra. Eşim Serkan ile 9 yıldır evliyim. Onu tanıdığımda herkes Serkan gibi bir adam zor bulunur derdi. Sakin, güler yüzlü, anlayışlı. O kadar sabırlı görünüyordu ki, bazen kendi öfkemi bile onun dinginliğiyle bastırabiliyordum. Şimdi dönüp baktığımda anlıyorum ki dinginlik bazen insanı daha çok uyutuyor. Ben de yıllarca uyumuşum. İstanbul'un kenar bir semtinde, 3 katlı küçük bir apartmanda yaşıyoruz. Biz birinci kattayız. Üstümüzde de yaklaşık bir yıl önce taşınan genç bir çift var, Damla ve Okan. Damla çok güzel bir kadındı. Sarı saçları, dolgun dudakları, ince beli. İlk tanıştığımızda biraz mesafeli bulmuştum ama buna gençliğe verdim. Okan da sessiz bir tipti. İkisi birlikte sık sık dışarı çıkar, sonra gece yarısına doğru dönerlerdi. Her şey 3 ay önce başladı. Serkan'ın iş saatleri değişmeye başladı. Önceden 6'da evde olan adam, bir anda 8'de, sonra 9'da, sonra 10'da gelmeye başladı. İlk başta projeler yoğun dedi. Sonra bir müşteriyle sorun çıktı dedi. İş yerindeki ekip küçüldü dedi. Benim içimde ise küçük bir taş yuvarlanmaya başlamıştı. Henüz beni acıtacak kadar büyük değildi ama yuvarlanıyordu. Bir akşam saat 10.30 oldu, Serkan hala yoktu. Aradım. Telefonu meşgul çaldı. 10 dakika sonra yine aradım. Bu kez açtı. Bana toplantıda olduğunu, birazdan çıkacağını anlattı. Arka planda duyduğum müzik sesi, söylediği şeye hiç uymuyordu. Bir toplantıdan çok, bir mekan uğultusuna benziyordu. Ama o an sorgulamadım. Kendime toplantılar bazen dışarıda da olur dedim. O gece eve geldiğinde yüzünde hafif bir kızarıklık vardı. Bana bugün çok bunaldığını, biraz hava aldığını söyledi. Üzerinde bilmediğim bir parfüm kokusu vardı. Ne ağırdı ne hafif. Ama tanıdık gelmeyen her koku, kadın içgüdüsüne bir iğne batırıyor. Ertesi sabah üst kata çıktım. Damla kapıyı açtı. Üzerinde sabahlık vardı. Biraz şaşırdım ama belli etmedim. Damla bana kahve içip içmeyeceğimi sordu ama acelem olduğunu söyledim. İçeri doğru baktığımda salon masasının üzerinde iki şarap kadehi duruyordu. Biri doluydu. Biri yarımdı. Etrafta iki kişilik bir akşam kalıntısı vardı. Normalde bunda bir gariplik olmazdı ama Okan işe çok erken giden bir adamdı. Evden çıkışını duymuştum. Ama şarap kadehleri bu kadar yeni görünüyorsa, o zaman gece misafirleri olmuş olmalıydı. Aklımdan, gençtirler eğlenmişlerdir diye geçirdim. Ama içim yine huzursuzlandı. O gün apartmanın girişinde, bir şey unuttuğum için geri dönerken, Damla ve Serkan'ın karşılaşmasına şahit oldum.
Damla üst kata çıkıyordu, Serkan da dışarı çıkıyordu. Birbirlerine öyle bir bakış attılar ki, o bakış ne komşuya ne tanıdığa aitti. Aralarında bir saniyelik bir bağ vardı. Gözlerinde tanıdık bir kıvılcım gördüm. Bir kadın bunu anlar. Bir erkek başka bir kadına boşuna öyle bakmaz. Serkan eve geldiğinde ona bugün kimlerle karşılaştığını sordum. Bana sadece işte insanlarla uğraştığını söyledi. Damla'yı söylemedi. Bunu bilerek mi unuttu yoksa kendince önemsiz mi gördü bilmiyorum ama bu detay bile içimde bir ışık yaktı. Ertesi gün akşam eve dönerken merdivenlerde Okan'a rastladım. Çok yorgun görünüyordu. Bana işlerimizin nasıl olduğunu sordu. Sonra laf arasında Damla'nın son zamanlarda daha geç geldiğini söyledi. Sesi kırılgandı. Bir erkek eşine anlatırken sesi kırılıyorsa, o evde bir şeyler ters gidiyor demektir. Ben merakla Damla'nın nerede olduğunu sordum. Okan bana kesin bilmediğini ama bazı akşamlar üst komşuya çıkıyorum deyip geç kaldığını söylediğini anlattı. Bizden başka üst komşu yoktu. Yani bahsettiği tek kişi bendim. Damla bana hiç geldi mi? Hayır. Beni bahane mi etmişti? Evet. O an zihnimde bir şeyler birleşmeye başladı. Serkan'ın geç gelmeleri. Damla'nın evden geç çıkışları. Akşamki şarap kadehleri. Merdiven başındaki o bakış. Ama yine de kendime bunu büyütme dedim. İnsan bazen kendi gözünün önündeki yangını bile rüzgardır sanıyor. Kırılma noktası bir cumartesi sabahı yaşandı. Serkan duş alıyordu. Telefonu komodinin üzerinde duruyordu. Normalde kimsenin telefonuna bakmam, bu bana ayıp gelirdi. Ama o gün telefon titredi. Ekran yukarı dönüktü. Bilinmeyen numara değil. Kaydedilmiş bir isimdi. Damla üst kat. Bildirimde şu yazıyordu. Bugün gelir misin? Konuşmamız lazım. Dünya bir anda sessizleşti. Telefonu elime aldım. Bildirimdeki kelimeler parmaklarımı yaktı sanki. Serkan'a bunu sormam gerekiyordu ama sesim çıkmadı. Serkan banyodan çıktığında bana ne olduğunu sordu ama o kadar donmuştum ki cevap bile veremedim. O an gözlerim doldu ama ağlayamadım. Sadakat öldüğünde gözyaşı bile çıkmıyor bazen. Bütün gün sessizdim. Serkan bana bir şey sorup durdu ama cevap vermiyordum. O akşam üst kata çıktım. Damla'nın kapısını çaldım. Kapıyı açınca yüzüme baktı ve ilk kez gözlerinde suçlama değil, suçluluk gördüm. Bana ne olduğunu sordu. Ben ona bildirimde çıkan mesajı gördüğümü söyledim. Damla'nın yüzü bir anda bembeyaz kesildi. Bana bir şeyler açıklamaya çalıştı ama kelimeler birbirine dolandı.
Bana Okan ile sorun yaşadığını, Serkan'ın sadece arkadaşı olduğunu söyledi. Ama sesindeki çatlaklar, gerçeğin olmadığını o kadar belli ediyordu ki. Ben ona sadece şu cümleyi söyledim. Ben aptal değilim. Damla gözlerini kaçırdı. O anda arkamdaki merdivenden gelen sesi duydum. Serkan yukarı çıkıyordu. Bizi birlikte görünce durdu. Bakışını benden kaçırdı. Her şey ortadaydı artık. Ben, evliliğimi kendi elimle kapatmak için o anda hazırım sandım. Ama hikaye burada bitmedi. Serkan'ın merdivenlerden yukarı çıkarken basamakların gıcırtısı, o dar apartman boşluğunda yankılanırken, içimden geçen tek düşünce şuydu. Artık hiçbir şey inkar edilemez. Ben kapının önünde, Damla karşımda, mesajın ağırlığı ikimizin arasında asılı dururken, Serkan'ın yüzüne baktım. Bir insanın yüzüne, gerçeği bildiğin halde ilk kez o gözlerle bakmak diye bir şey varmış. Sanki içindeki bütün masumiyet algısı bir anda siliniyor. Serkan merdivenin son basamağında durdu. Bana ne olduğunu sordu. Ses tonu kontrollüydü ama gözlerindeki panik saklanamıyordu. Damla'ya bir bakış attı, sonra bana döndü. Ben ona, Damla'dan gelen mesajı gördüğümü söyledim. Bugün gelir misin, konuşmamız lazım. Bu cümlenin ne anlama geldiğini ikisinin de çok iyi bildiğini, benim ise artık bilmezden gelemeyeceğimi söyledim. Serkan bir süre sustu. Damla, ne diyeceğini bilemeyen biri gibi dudaklarını ısırdı. Sonra ikisi birden konuşmaya kalktı, cümleleri birbirine girdi. Damla bana Serkan'la sadece arkadaşça konuştuğunu, evde yaşadığı sorunlar için ondan fikir aldığını söyledi. Serkan da aynı şeyi tekrar etti, sadece dert dinlediğini anlattı. O an içimden öyle berbat bir kahkaha yükseldi ki zor tuttum. Çünkü bir kadın, kocasının ses tonundaki sarsıntıdan, sadece dert dinleyip dinlemediğini çok rahat anlar. Ben ikisine de apartmandaki merdivenlerdeki bakışlarını, geceleri Serkan'ın geç gelişlerini, üzerindeki parfüm kokusunu, Damla'nın evinde gördüğüm şarap kadehlerini, Okan'ın eşinin benden bahane göstermesini tek tek anlattım. Bütün parçaları bir araya koyduğumu, aptal olmadığımı, ikisinin de beni küçümseyen bir yalana inandırmaya çalıştığını söyledim. Damla'nın gözleri doldu. Bana Okan ile çok büyük sorunlar yaşadığını, sık sık kavga ettiklerini, Serkan'ın ona sadece iyi geldiğini söyledi. Serkan'a dönüp, ona sadece yanında kendini güvende hissettiğini anlattığını ekledi. Güvende hissettiği cümlesi, kalbime saplanan başka bir bıçak oldu. Benimle aynı evde yaşayarak bulamadığı güveni, benim kocamda bulduğunu söyleyen bir kadın duruyordu karşımda. Serkan araya girip, Damla'nın zor bir dönemden geçtiğini, Okan'ın bazı davranışları nedeniyle evde huzur olmadığını anlattı. Bana, bazen sadece birine içini dökmek istediğini, kendisinin de buna aracı olduğunu söyledi. Bu sırada gözlerime bakmamaya özen gösteriyordu. Çünkü biliyordu. Bu anlattıklarının hiçbirini gerçekten yemeyecek kadar acıktığımı sanmıyordu.
Ben ikisini de dinledim. Sonra çok net bir cümle kurdum. Bir kadın, kocasının başka bir kadına bu kadar yatırım yaptığını görürse, bunun adına sadece dert dinlemek demez. Sessizlik oldu. Damla dudaklarını sıktı, Serkan başını eğdi. Orada bir tartışma çıkarmak istemedim. Çünkü merdiven boşluğunda bağırıp çağırmak, sadece mahalle dedikodusunu beslerdi. Benim derdim, içimdeki gerçekti, başkalarının ne düşüneceği değil. Serkan'a alt kata inmemiz gerektiğini, konuşmamızı kendi evimizde yapmamız gerektiğini söyledim. Damla'ya da üst kata çıkmasını ve bir süre bizden uzak durmasını söyledim. O da başını salladı, sesini çıkarmadı. Alt kata, eve indik. Ben salonda koltuğa oturdum. Serkan karşımda ayakta bekledi. Ellerini nereye koyacağını bilemeyen bir çocuk gibiydi. Bana bu kadar gergin olmamam gerektiğini, aslında hiçbir şeyin göründüğü kadar kötü olmadığını söylemeye çalıştı. Ben ona tam tersine, her şeyin göründüğünden bile daha kötü olduğunu anlattım. Çünkü görünene kadar benden saklanan, konuşulmadan yaşanan, aramızda olmayan ama yan dairede var olan bir hayat vardı. Ona açıkça sordum. Damla ile ilişkin var mı? Bu cümlenin etrafında dolanmasını istemiyordum. İnkar etmeye kalkarsa, gözümün içine baka baka yalan söyleyecekti. Bu da benim için ikinci bir ihanet olacaktı. Serkan önce yok demeye yeltendi. Sadece arkadaşız demeyi sürdü. O anda yüzüne sert bir şekilde baktım ve ona, telefonundaki mesajları gördüğümü, Damla'nın ona yazdıklarını bildiğimi, bazı akşamlar onun üst kata çıktığını, Okan'ın zaman zaman evde olmadığını anlattım. Sesimin titremediğini fark edince kendim bile şaşırdım. Acı, belli bir aşamada insanın sesini sabitliyormuş. Sonunda Serkan pes etti. Bana, Damla'ya duygusal olarak yakınlaştığını, bir süredir onu görmek için bahaneler uydurduğunu söyledi. Bana tam anlamıyla fiziksel bir ilişki yaşamadıklarını, daha çok duygusal bir bağ kurduklarını anlattı. Bu cümle bana daha da ağır geldi. Bir erkek eşi varken başka bir kadınla duygusal bağ kuruyorsa, bu bazen fiziksel olandan bile daha derin bir ihanet gibi gelir. Çünkü o zaman sadece bedeni değil, kalbi de paylaşmıştır. Serkan bana Damla'nın kendisini anladığını, benimle bazı konuları konuşamadığını söyledi. Evliliğimizde monotonlaştığını, işe, eve, faturaya sıkıştığını anlattı. Damla'nın ona hayatın hala hareketli olduğunu hissettirdiğini ekledi. Ben bu cümleleri duyduğum anda içimden bir ses şöyle dedi. Demek ki evlilik sana yetmedi, sana hayal verdi diye üst kattaki kadınla yakınlaştın. Ona benimle konuşmak yerine Damla'yı seçtiğini, beni denk bile tutmadığını söyledim. O da kendini savunmak için arada kaldığını, kimseyi üzmek istemediğini söyledi. Bu savunma, bana dünyadaki en saçma cümlelerden biri gibi geldi. Çünkü kimseyi üzmek istemeyen biri, iki kişiyi birden kandırmaz. Bir iki gün boyunca evde görünür bir sessizlik oldu.
Serkan benden af dilemeye çalıştı. Bana bu durumu düzelteceğini, Damla ile tüm bağı koparacağını, apartmanı bile değiştirmeyi düşünebileceğini söyledi. Onun sözleri bir yana, benim için başka bir yerden konuşuyordu artık. Güven duygusu bir kere kırıldığında geri dönmüyor. Okan'ı merdivende gördüğümde yüzü daha yorgun görünüyordu. Bana Damla'nın son zamanlarda çok garip davrandığını, eve geç geldiğini, huysuzlaştığını anlattı. Bir akşam üstü çöp atarken, üst kattan gelen tartışma seslerini duydum. Damla ile Okan yüksek sesle konuşuyorlardı. Ne dediklerini net duymadım ama ikisinin de ses tonunda kırılmışlık vardı. Demek ki sadece ben değil, birileri daha kırılmıştı. Ama şunu kendime defalarca hatırlattım. Ben Damla'yı savunmak zorunda değildim. Ben Okan'ı da korumak zorunda değildim. Benim tek sorumluluğum kendimeydi. Serkan'ın pişmanlık gösterisi uzadıkça ben daha da uzaklaştım. Çünkü her özür cümlesinde bana şu hissi veriyordu: ben bir hata yaptım, sen de bunu affetmek zorundasın. Bir gün mutfakta tabak yıkarken arkamda durup elimi tuttu. Bana sarılmayı çok özlediğini söyledi. Elimi sertçe geri çektim. Ona artık bana bu kadar rahat dokunamaması gerektiğini söyledim. Çünkü onun dokunuşunu hissederken aklımda Damla'nın yüzü beliriyordu. İhanet, bedenin hafızasına bile işliyormuş. Birkaç gün sonra anneme gittim. Annem çok şey anlamak istemiyordu ama gözlerimden bir şeylerin ters gittiğini sezmişti. Ona tamamen anlatmadım. Sadece Serkan'la aramızda ciddi bir güven problemi olduğunu söyledim. O da bana zamana bırakmam gerektiğini söyledi. Evli kalmanın, hemen pes etmemenin öneminden bahsetti. Ama annem ihanetinin boyutunu bilmiyordu. Bilseydi, belki aynı cümleleri kurmazdı. Akşam eve döndüğümde apartmanın girişinde Damla'yı gördüm. Elinde bir valiz vardı. Yüzü solgun, gözleri şişmişti. Bana kısa bir süreliğine annesine gideceğini söyledi. Sesinde suçluluk ve yorgunluk vardı. Ben sadece başımı salladım. Ona iyi günler dilemedim. Ne nefret ettim ne de acıdım. Sadece insan olduğumuzu, hepimizin kirli ihtimallerle dolu olduğunu düşündüm. Damla valiziyle çıktı. Apartmandan bir kadın eksilmişti ama geride bıraktığı koku hala merdiven boşluğunda asılıydı. Serkan, Damla'nın gittiğini duyunca bana bunun iyi bir fırsat olduğunu söyledi. Bana bu olayın tamamen geride kalacağını, yuvamızı toparlayabileceğimizi anlattı. Yani bana şunu demek istiyordu: rakip gitti, şimdi devam edebiliriz. Ama ihanetinin rakibi olmaz. Ben ona bundan emin olmadığımı söyledim. Evliliğimizi gerçekten sürdürmek isteyip istemediğimden emin olmadığımı anlattım.
O durup düşünmemi, hemen karar vermememi söyledi. Düşünmek için günlerim olmuştu. Aylardır hissettiğim o taş, içimde büyümüş kocaman bir kaya olmuştu. Bir gece yatakta sırtımız birbirimize dönük yatarken şunu fark ettim. Bu evde aynı yatağı paylaşsak bile, aynı hayatı paylaşmıyorduk artık. Ve asıl gerçek buydu. İhanet, sadece bir gecede ya da bir mesajla yaşanmıyor. İhanet, önce kalpleri ayırıyor, sonra bedenleri. Serkan ile aynı evde yaşadığımız o haftalarda zaman garip bir şekilde akıyordu. Ev sanki biraz daha küçülmüş, duvarlar biraz daha kalınlaşmış, hava biraz daha ağırlaşmıştı. Serkan mutfakta su içmeye geçtiğinde, ben salona geçiyor, ben elimi yüzümü yıkamak için lavaboya gittiğimde, o yatak odasına çekiliyordu. Birbirine değmeden yaşayan iki insan gibiydik. Aynı evin içinde dolaşan iki yabancı. Bir akşam, yemek masasında otururken bana yine aynı soruyu sordu. Kararını verdin mi? Bu cümleyi kaç kere duyduğumu artık hatırlamıyordum. Bana hep zaman tanıdığını söylüyor ama her gün aynı soruyla üzerimde görünmez bir baskı kuruyordu. Ben ona karar vermeye çalıştığımı ama içimdeki kırgınlığın hala canlı olduğunu söyledim. O ise bana yine her şey için pişman olduğunu, beni asla kaybetmek istemediğini, Damla'nın onun için sadece bir kafa karışıklığı olduğunu anlattı. O an kulağıma şöyle bir cümle çalındı: kafa karışıklığı bazen insanın en net tercihidir. Serkan'ın pişmanlıkları beni ikna etmiyordu, çünkü samimi hissettirmiyordu. Bir insan, bir hatayı bir haftada pişmanlıkla telafi etmeye çalışmaz. Hatanın ardından aylar geçer, davranışlar değişir, insan dönüşür. Serkan hala aynıydı. Tek fark yakalanmış olmasıydı. Okan birkaç gün ortalıkta görünmedi. Apartmanda sessizlik vardı. Damla'nın taşınma kararı evdeki havayı değiştirmişti. Bir akşam marketten dönerken Okan'ı apartman girişinde otururken buldum. Elinde bir sigara vardı ama söndürülmüş halde tutuyordu. Bana selam verdi. Gözleri kızarmıştı. Ben ona iyi olup olmadığını sordum. Bana Damla'nın birkaç gündür annesinde kaldığını söyledi. Sonra cümlelerine devam etti. Bunun bir ayrılık olabileceğini, ilişkilerinin hiçbir zaman düzelmediğini anlattı. Ben sessizce dinliyordum. Okan bana bir şey sormadı ama gözlerinde sormak istediği şu cümle vardı. Senin kocanla ne oldu? Ben ona açıkça söyleyemedim. Bir başka insanın evliliğine karışmak istemiyordum.
Ama Okan anlamış gibiydi. Bana iyi şanslar diledi. Sesinin titrediğini hissettim. Okan'ın o kırgın halini gördüğümde bir anda şunu fark ettim. Ben sadece kendi acımı yaşıyordum sanıyordum. Ama bu ihanet başka bir evin, başka bir adamın da hayatını yıkmıştı. Bu da onların hikayesiydi, aynı acının başka bir versiyonu. Serkan'ın bana olan yaklaşımı daha da değişti. Bir gün işten geldiğinde bana çok güzel göründüğümü söyledi. Bu cümleyi duyduğum an içimde bir şey ters döndü. Çünkü bir ihanetinin sonrasında gelen iltifat, sevgi değil, telafi çabasıdır. İltifatın ağırlığı yoktur, havada kalır, insanın tenine bile değmez. Onu kırmamak için teşekkür ettim. Ama gözlerimi kaçırdım. O gece Serkan yatağa geldiğinde bana sarılmak için hamle yaptı. Bense vücudumu geriye çektim. Bu refleks o kadar doğal geldi ki, kendime bile şaşırmadım. O an anladım, bu evlilik çoktan bitmişti. Bazen bitiş kağıtla olmaz, bedenle olur. Dokunamayınca sevilse bile bağ kopmuş olur. Serkan bana neden geri çekildiğimi sordu. Ona henüz hazır olmadığımı söyledim. Ama içimde şöyle bir cümle vardı. Sen başka bir kadınla yakınlaşırken bana dokunuyordun. Ben şimdi sana nasıl dokunayım? Bunu söylemedim, çünkü söylemeye değer görmüyordum. Birkaç gün sonra anneme gitmek için evden çıktım. Merdivenlerde Damla'nın daire kapısının önünde birkaç boş kutu gördüm. Anlaşılan taşınma hazırlıkları başlamıştı. İçimden bir rahatlama akmadı, bir kadın evini terk ediyor diye kimse sevinmez. Ama artık aynı koridorda nefes almayacak olmamız beni hiç rahatsız etmedi. Akşam eve döndüğümde Serkan masada oturuyordu. Bana ciddi bir şey konuşmamız gerektiğini söyledi. Ses tonu hazırladığı bir konuşma gibi geliyordu. Ben karşısına oturdum. Serkan bana bu evliliği kurtarmak için her şeyi yapabileceğini söyledi. İstersek terapiye gidebileceğimizi, taşınabileceğimizi, hatta iş değiştirmeyi düşünebileceğini anlattı. Ben ona bunların bende hiçbir şey hissettirmediğini söyledim. Serkan şaşırdı. Bana neden artık bir şey hissetmediğimi sordu. Ona gayet net bir şey söyledim. Çünkü sen beni incitmeden önce ben seni seviyordum. Şimdi ise sadece yoruldum. Bu cümleyi duyunca başını eğdi. Sessizlik çöktü. Sonra bana şunu söyledi. Beni affetmeni beklemiyorum ama bir şans daha istiyorum. Bu cümle kalbimi acıtmalıydı ama acıtmadı. Çünkü acıyacak yer kalmamıştı. Ben ona düşünmem gerektiğini söyledim. Ama içimde düşünmek değil, bitirmek vardı. O gece yalnız kalmak istedim. Balkona çıktım. Sokakta sarı ışıklar yanıyordu. Az rüzgar vardı. Bir apartman karşısında başka bir kadının hayatını yukarıdan izler gibi hissettim kendimi. Sanki hikayenin içinden çıkmış, kendimi dışarıdan izliyordum.
Bir süre telefonumu açıp fotoğraflara baktım. Serkan'la çekilmiş eski bir fotoğraf vardı, doğum günümde çekilmişti. Ben gülüyordum. O da bana sarılmıştı, yüzünde sevgi vardı. Fotoğrafa uzun süre baktım. O fotoğrafa bakan ikimizle, bugün evde birbirine dokunamayan ikimiz arasında dağlar kadar fark vardı. İhanet sadece bugünü değil, geçmişi de çalıyor. Şimdi o fotoğrafa baktığımda sevgi değil, yalan görüyorum. O gün bile kim bilir aklında ne vardı diye düşünmeye başlıyorsun. Yani ihanet sadece geleceği yakmıyor, geçmişi de bulanıklaştırıyor. Balkonda otururken kendime şunu sordum. Bu evlilik beni iyileştiriyor mu, yoksa daha da mı yaralıyor? Cevap çok netti, daha da yaralıyordu. Ertesi sabah, Serkan işe gitmeden önce eve terapist broşürleri bıraktığını fark ettim. Buna hiç kızmadım. Çünkü bunlar çaresiz bir adamın çırpınışlarıydı. Ama içimdeki bir ses şunu söylüyordu. Bu çırpınışlar beni değil, onu kurtarmaya çalışıyor. Ben ise artık kendimi kurtarmak istiyordum. Kahvemi alıp balkona çıktım. Uzun zamandır ilk kez derin bir nefes aldım. Hava bana eskisi kadar ağır gelmiyordu. İçimde hafif bir rahatlama vardı. O rahatlama bana bir şey söyledi. Karar verme zamanı geldi. Serkan'a ayrılmak istediğimi söyleyecektim. Ama bunu nasıl karşılayacağını bilmiyordum. Yine de fark ettim ki, bir kadın ayrılmaya hazırsa, kocanın tepkisinin bir önemi kalmıyor. Ve ben hazırdım. Ayrılık kararımı verdiğim sabah, evin içinde garip bir sakinlik vardı. Sanki duvarlar bile benim kararımı duymuş, nefesini tutmuş gibiydi. Kahvemi elime aldım, odadan çıktım. Serkan mutfakta ayakta duruyordu. Gözlerimin altındaki morluklara baktı, bir şey söylemek için dudaklarını araladı ama ben ondan önce konuştum. Ona artık kararımı verdiğimi söyledim. Bu evliliğin bittiğini, içimde hiçbir şey kalmadığını, yeniden toparlanamayacağımızı anlattım. Ben bunları söylerken yüzüme uzun uzun baktı. Önce anlamamış gibi durdu, sonra gözlerinin içi bir anda doldu. Bana ayrılmak istemediğini, beni kaybetmekten korktuğunu, yaptığı hatanın geri dönülmez olmadığını söyledi. Ben ona çok net bir şey söyledim. Ben seni kaybetmedim, sen beni kaybettin. Bu cümle o kadar ağır geldi ki Serkan'ın omuzları çöktü. Ellerini yüzüne kapattı, nefesini toparlamaya çalıştı. Bana bir şans daha vermemi istedi. Ben ise bir daha asla eskisi gibi olamayacağımızı söyledim. Eskisini geri isteyen, ihanetinin neyi kırdığını anlamamıştır. Yeni bir şey kurmak isteyen ise kendi acısına saygı duyar. Ben artık kendi acıma saygı duyan kadındım.
Serkan koltuğa oturdu. Başını ellerinin arasına almıştı. Bana defalarca aynı şeyleri söyledi. Bu durumu düzeltebileceğimize inanıyorum. Terapiye gidelim. Bunu aşabiliriz. Ben sensiz yapamam. Ama artık bu cümleler benim içime işlemiyordu. Çünkü duygular bitmişti. Ben ona değil, kendime dönmem gerektiğini söyledim. Bu cümleyi duyunca anladı. Konuşmayı kesmedi ama direnci kırıldı. Artık her cümlesi daha çaresiz, daha titrek, daha boştu. Ben ayrılık sürecini başlatacağımı söyledim. Ona evde kalmayı bir süre sürdürebileceğini ama sonunda evi bırakması gerektiğini anlattım. Bu kararı duyunca bana bunu yapma dedi. Ben de ona zaten uzun süredir bu kararı kendi kendine yaptığını söyledim. Sadece ben geç fark ettim. O an bir sessizlik çöktü. Dünyanın en ağır sessizliği bazen iki kişinin arasında olur. Serkan o gün işe gitmedi. Ben de evde kaldım. Öğleden sonra eşyalarını toplamaya başladı. Bu benim isteğim değildi, kendi içinde bir teslimiyet başlamıştı. Montunu, birkaç tişörtünü, bilgisayarını ve bazı kişisel eşyalarını aldı. Kıyafet dolabın kapısını kapatırken duraksadı. İçinde kırık bir sesle bana bunu istemediğini söyledi. Ben kapının yanında duruyordum. Ona hiç kızgın görünmüyordum, sadece yorgundum. Çünkü ihanet, en çok kadınların nefesini yoruyor. Serkan apartman kapısından çıkarken son kez dönüp bana baktı. Gözleri dolmuştu. Bana hep seveceğini söyledi. Ben ona cevap vermedim. Çünkü cevap verecek hiçbir şey kalmamıştı. Sevgi sözünün anlamı, sadakat yoksa boşlukta eriyip gider. Kapı kapandı. Ben evde tek başıma kaldım. Birkaç dakika boyunca kıpırdamadım. Sonra birden içimde bir boşluk yayıldı. Ne ağladım ne bağırdım, sadece oturdum. Kırılan bir evliliğin sesi bazen sessizliktir. Üst kat birkaç gün boyunca tamamen sessizdi. Damla taşınıyordu. Kamyon apartmanın önüne geldiğinde pencereden izledim. Eşyalarını indirirken yüzünü görmedim. Belki utandığı için bakmadı, belki de hiç bakacak gücü yoktu. Bu hikayenin kazananı yoktu. İki kadın da kaybetmişti. Ama ben kaybettiğimi toparlamaya kararlıydım. Okan evin önünde son kez durdu. Bir sigara yaktı, sonra söndürdü. Yüzünde hafif bir yorgunluk vardı. Bana selam verdi. Sesinde acı ama aynı anda hafif bir özgürlük hissi vardı. Belki o da kurtulmuştu. Belki ikimiz de kendi yolumuza gitmemiz gerekiyordu. Hiç konuşmadık. Konuşulacak bir şey yoktu. Serkan annesinin yanına taşındıktan sonra ev çok sessiz kaldı.
İlk günler garip bir boşluk hissettim. Alışkanlıklar kolay sökülmüyordu. Masada iki tabak değil, bir tabak vardı. Salonda iki ses değil, tek nefes vardı. Yatağın bir tarafı boş, bir tarafı buruşuktu. Ama zaman geçtikçe bu boşluk bana yük olmamaya başladı. Hatta hafifledi. Sanki içimde bir şey yıllardır ilk kez nefes alıyordu. Bir sabah kahvaltıyı hazırlarken pencereden dışarı baktım. Güneş doğuyordu. Sessizlik güzeldi. Kendi kendime şunu söyledim. İhanet beni yıkmadı, sadece gözümü açtı. Ben artık kendime dönüyordum. Kendi hayatıma. Kendi yoluma. Ve o gün ilk kez fark ettim. Bir kadının yalnızlığı, ihanetten daha acı değilmiş. Bazen en büyük huzur, kendi sesini duymakmış. Ben de o sesi duydum. Ve bundan sonraki hayatım, yalnızca bana aitti.